Ashab-ı kiram, Allah onlardan razı olsun, fakirliği en ince ayrıntılarına kadar yaşadılar. Sonra zenginliğin de alasını gördüler. Oldukça yüksek, zengin sahabiler oldu. Servetleri oldu. Öldüklerinde hesapları, borçları, alacakları bir muhasebeciyi yoracak kadar malı olan sahabiler vardı. Ancak o giyecek etekleri, çamaşırları olmadığı zamanki adamlar, kumaş ithalatçısı olduğu zamanki adamlardı. Allah'a bakışları değişmedi. Cennete bakışları değişmedi. Camiye geliş gidişleri değişmedi. Makamları değişti. Zenginlikleri büyüdü. Ön safta namaz kılmaya devam ettiler. Allah'ı ve peygamberliği hatırlayınca gözlerinden yine yaşlar aktı. Onlardan bir tanesine Allah'tan kork be adam dendiğinde başına balyoz inmiş gibi oldu. Gençken böyleydik, sonra böyle olduk demediler. Gençken de öyleydiler, yaşlanınca da öyle olup öldüler. Malları oldu, mala mal olmadılar ama. Sahabe farkı budur. Mala mal olmadan yaşadılar. Açken hangi heyecan içerisinde Allah'ın Kur'an'ını okuyorduysalar, mallarını işçilerine, kölelerine saydırıp, akşam eve geldiklerinde de aynı Allah'ın kulu oldular. Zengin oldular, karunlaşmadılar. Biz de ashab-ı kiramdan sonraki nesiller olarak, bir, asla mal düşmanı değiliz. Malımız olsun isteriz. Karun'u 10 kere katlayacak malımız olsun. Müminin malı olsun da yeryüzünde helal çoğalsın. Böyle düşünürüz. Ashab-ı kirama da fakirlikten başka kaderleri yokmuş gibi bir paye bindirip onlar üzerinde iftirada etmeyelim. Zira ashab-ı kiramı sadece fakirlik kaderini yaşayan, hayatlarında doğru dürüst şöyle kebapların olduğu bir sofraya oturmamış insanlar olarak gördüğümüz zaman, Müslümanlığa piştiğimiz yafta da böyle oluyor bu sefer. Zengin Müslüman olamaz deniyor. Müslüman tamirci görmemiş bir arabaya binemez. Müslümanın otoparkı tamirci olması lazım. Çünkü hep bozulur arabası. Böyle düşünmek zorunda hissediyoruz kendimizi. Hayır. Müslüman da en lüks, en pahalı, en kaliteli arabaya binebilir. Arabanın üstünde olmak şartıyla. Araba onu binemez. O arabayı biner.
Tapındığı bir arabası olmamalı müminin. At arabasıyla, faytonla işe gittiği zamanki takvası, zühdü, tevazu'u devam ediyor olduktan sonra helikopteri de olabilir, özel uçağı da olabilir. Allah'ın helal ettiğini biz niye haram edelim ki?